Düşünün bir anlığına, Rönesans'ın dahisi Leonardo da Vinci aniden günümüz İstanbul'unda beliriyor. Elinde tüy kalemi, şaşkın gözlerle etrafına bakınıyor. İlk gördüğü şey vızır vızır geçen elektrikli scooterlar. Gözleri parlıyor ve mırıldanıyor. Bu at arabalarının ruhu mu? Bir kafeye giriyor, baristanın latte art yaptığını görüp "Sfumato tekniğini süt köpüğünde mi kullanıyorsunuz, dahiyane" diye bağırıyor. Diye bağırıyor. Parmağıyla ekranı kaydıran kişiyi görünce dayanamayıp soruyor. "Affedersiniz, o elinizdeki sihirli aynada Vitruvius adamımın anatomik çizimlerini daha yüksek çözünürlükte görebilir miyim?" Mona Lisa'nın binlerce memeğini gördüğünde ise kahkahayı basıyor. "Ah Lisa, sonunda hak ettiğin şöhrete kavuştun." Belki de en komiği, bir drone'u ilk gördüğü an hemen not defterini çıkarıp o meşhur uçan makine tasarımlarını karalamaya başlıyor. Da Vinci bugün yaşasaydı muhtemelen dünyanın en popüler teknoloji vlogger'ı olurdu, ne dersiniz? Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki zaman yolculuğunda görüşmek üzere.